Sevgili dinleyiciler, hepinizin, bütün tüketicilerimizin hakkını korumakla görevli olan bir programla karşı karşıyasınız.
Alo. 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 Alo.
<laughs> Teyze, teyze duşta mısın?
Alo. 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 Alo.
Hakkı teyze.
Yavrum. Ee, yavrum ben de seni bekliyordum yavrum. Telefonda beklerken de alo diyeyim dedim yavrum.
Evet ama bek ama beklerken alo denmez ki teyzeciğim, sessiz sedasız bekleyeceksin. Ben de seni...
Yavrum ben öyle sessizlik bana gelmiyor. Öyle hoşlanmıyorum yavrum. Ses olsun istiyorum.
Ama teyzem yani böyle olmaz. Yayını mahvediyorsun bak söyleyeyim. Kimse dinlemez seni. Neyse tamam.
Niye yavrum ya?
<laughs> Teyzeciğim nasılsın? İyi misin? Hakkı teyzem benim.
İyiyim yavrum. Gene bazı şikayetlerim vardı yavrum. Onu ben söyleyeyim diye aradım.
E normal yani illa bizi tüketeceksin.
Bu benim sana
Evet teyzeciğim.
daha önce söylediğim bu şikayetlerimle ilgili herhangi bir gelişme olmadı yavrum. Kimse benden hani şu oldu bu oldu haber de görmedim. Sen bunları söylemiyor mu yoksa?
Yok. Yok söylemez olur muyum teyzeciğim? Zaten şikayetlerini benim ayrıca özel olarak bir yere söylememe gerek yok. İlgili komisyonlar, kurum ve kurulla, kuruluşlar yayınımızı dinleyip not alıyorlar ve oradan e, direkt harekete geçiyorlar ilgili kurumlarla.
Kim komisyon alıyor yavrum?
<laughs> Komisyon. <laughs> Kimse komisyon almıyor. Ben bir ufak bir komisyon alıyorum.
Komisyonlar diyorsun yavrum, komisyonlar dedin.
Yani o manada demedim yani, kuruluş kurumlar manasında.
Hangi ma? Kaç tane komisyon manası var yavrum?
Teyzeciğim neyse boş ver sen şimdi. Bugün alışveriş yaptın mı?
Yapamadım yavrum. Şimdi bak şöyle bir şey oldu yavrum. Ben geçen günlerde kalabalık diye hem çıkacaktım hem kalabalığı ben seviyorum.
Niye okullar kapandı? Kalabalık tabii. Evet.
Biliyorum, insan görüyorum falan. Yalnızlık zor yavrum. Ben emekli maaşıyla kendi kendime geçinmeye çalışıyorum yavrum. O yüzden kalabalığı falan seviyorum. Sessizliği de sevmiyorum yavrum.
Evet tamam tamam teyzeciğim.
Biliyor musun yavrum?
Ta, e, tamam teyzem.
Yalnızlık kötü şey yavrum.
Evet yani o konuyu geçelim.
Yavrum ben yavrum ben şimdi e, geçen günlerden bir tanesinde ben normalde hep kurşun kalem kullanıyorum yavrum. Ama dediler abla bak sana dediler tükenmez kalem verelim.
He.
O dedim verin, bir kere alıyorum şey diyorum. Ben oturdum yavrum, tam ilk kez kullanacağım yavrum.
İlk kez mi tükenmez kullanacaksın? E
Ondan sonra heyecanla böyle oturdum, yanına da güzel sarma yaptıydım yavrum. Hem onu yiyorum zeytinyağlı hem de böyle zevkle tam böyle e, alışveriş listesine başladım. Yazıyorum yazıyorum yazıyorum, alışveriş listesinin ortasına geldim.
alınacakları mı yazıyorsun teyzeciğim?
Tüken ha tükenmez kalem, bu biz tükenmez dedikleri kalem listenin ortasında bitiverdi yavrum.
He. E tabii teyzeciğim ya hangi kalem senin alışveriş listene, alınacaklar listene dayanabilir? Yani Nişantaşı'nda otuz tane daireden kira alan bir insansın.
Yavrum bak ne yazmışım buraya? otuz tane yumurta, bal üç kilo demişim yavrum.
E üç kilo bal.
Erişte demişim. Neyse bu aşağı kadar gidiyor böyle yavrum da yani yavrum bak tükenmez kalem diyorsun.
He.
Niçin yavrum bitiyor diye bunu uyarmıyorsun? Hani tükenmiyordu?
Ama şimdi tükenmez kalem ya tamam orada bir isimlendirmede hata var ama bunu o satıcının hatası değil teyzeciğim o.
Ha.
Yani o kaleme satıcının hatası değil ya, satıcıyla alakası yok.
Kapıcının da.
O kaleme biz işte e, kültürel olarak tükenmez kalem manası vermekte milletçe bir hata etmişiz belki.
Alo yavrum, senin yavrum görevin yavrum böyle mazeretler uydurmak mı yoksa halkın isteklerine Alo.
Evet. Ya da Türk Dil Kurumu belki bir Evet. Evet.
Yavrum dinlesene.
<laughs> Dinliyorum teyze.
Senin olayın burada mazeret uydurmak mı yoksa tüketicinin haklarını korumak mı yavrum?
Hayır. Ama teyzeciğim sadece tüketici sadece tüketicinin değil satıcının da haklarını koruyor.
Sen ne yapıyorsun orada? Ne iş yapıyorsun yavrum sen?
Yani sonuçta tüketiciler de haksız yere gidip satıcıları suçlamasınlar.
Öyle herkesin hakkı korunmaz. Tarafını belli edeceksin. Hangi taraftaysan onun hakkını koruyacaksın. Onun da hakkını koruyayım, onun da hakkını koruyayım.
E, tamam tarafım belli.
Olur mu öyle saçma şey?
Haklı olan taraftayım ben teyze. Haklı olan taraf.
Kapat, olur mu öyle saçma şey? Seni arayan da kapat zaten.
Bu bugün sen haksızsın.
Bir daha da aramayayım seni. Hadi defol.
Haksızsın teyzeciğim, yapma şimdi, haksızsın.